Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 12 Kasım Cuma gündüz Bursa at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarını paylaşacağız. 9 koşulu bir bülten, 2 altılı ganyan bulunuyor. Program oldukça zor, sürprize müsait yarışlar var. Sadece bir koşu dışında. Malum o koşuda Long Runner'ın koştuğu koşusu. Gelelim biz yorumlarımıza. Birinci koşu 2 yaşlı İngilizlerin maiden yarışı 1400 çimde yapılacak. Burada alternatif banko ile başlamak isteyenler için 3 numaralı Güneş Işığı'ndan iyi bir yarış bekliyorum. Son ikincilikleri sonrası uygun bir grup yakaladığına inanıyorum. Alternatif tek olabilir birinci altılılar için. Yanına at yazmak isteyenler, ben başka yerde tekim var diyenler için ise rakip aramak isteyenler burada 8 numaralı Win My Son ve 11 numaralı Siestra'yı değerlendirebilirler. Sıralamam ya 3 tek ya da 3 8 11 şeklindedir. İkinci koşuyla devam ediyoruz. Şartlı 5, 4 yaşlı Arap atları 1400 çime çıkıyorlar. Burada benim favorim 1 numaralı Tatlıça, grubun en yüksek handikap puanlı safkanı. Bana göre burada aprantisi Mustafa Manav idaresinde uygun mesafede sevdiği pistte koşuyor. Rakibi kim olur derseniz 3 numaralı Mabeyn, 4 numaralı Rindamin ve 6 numaralı uçan oğlu yavrusu olan 6 numaralı Balsena. Yani sıralamamız ikinci koşuda şu şekilde 1, 3, 4, 6 ikinci koşu sıralamamız. Üçüncü koşu burada da 7'li plase başlayacak. Burada bizim şartlı 4 2000 metrelik Arap atlarının yarışında favorimiz 6 numaralı Yahya Beygül'ü. Son ikincilikleri gayet yeterli olan safkan bence uygun grupta 7'li plase için tek atılabilir. Yanına at yazmak isteyenler birinci altılı için ben yanına açıkçası biraz denk güçlü isimler var. Burada 3 numaralı Kaya Mert ve 2 numaralı Acı Dilli Fatih Mert Çelik'le ilave edebilirim. 6, 3 ve 2 şeklinde bir sıralamam olacak 3. koşuda. 4. koşuya geldiğimizde ilk ayak zor bir yarışla başlıyoruz. Kısa mesafeli bir sürat yarışı 1200 çimde. Bütün süratli safkanlar burada. Bursa'da. Baktığımızda handikap 17 bu yarışta. Benim favorim 4 numaralı Airdrop olacak. Rakibi 5 numaralı Fırat Ateşi. Son yarışlarına pek inanmıyorum. Kalitesi olduğunu inandığım bir at. Onun dışında 4-5'in dışında burada 3 numaralı Rotovator var. Onun dışında 1 numaralı Sayet'te süratli stilleri yazılır ve 7 numaralı Buda Bator. Bursa çimini sever. 4, 5, 3, 1, 7 benim sıralamam ama gerçekten zor bir yarış. Sizin de tuttuğunuz atlar varsa gerekli görürse değiştirebilirsiniz burada. Ben 4, 5, 3, 1, 7 diyorum bu yarışa.
5. Koşu 5. Koşu şartlı 4 bir yarış. 1500 çim 3 yaşlı Arap tayları. Burada ilk atımız 2 numaralı Kafa Kıran Tolga Yıldız İdaresi'nde. Benim burada favorim. Rakibi de 6 numaralı Basket ve burada 6 numaralı Basket'ten sonra 4 numaralı Ateş Alan ve 5 numaralı Baba Ozan isimli safkanları da tahmin olarak düşünüyorum. Sıralama 2, 6, 5, 4 şeklinde. 2, 6, 5 ve 4 şeklinde bir sıralamamız var bu koşuda. Geldik 6. koşu Yeşil Bursa koşusu 3 yukarı İngilizler. Günün en yüksek ikramiyeli yarışı açık 2. 1800 kumda yapılıyor bu yarış. Bence çimde yapılmalıydı. Yeşil Bursa koşusu adı üstünde yeşil olmasına rağmen ilginç. 6 numaralı Long Runner tabi burada hemen dikkat çekiyor. Kum çim ayırmaksızın şu anda Türkiye'de en çok grup 1 kazanan at yaşayan atlar içerisinde. Halis Karataş binmiş. Son ikinciliklerinde önemli rakiplere geçilmişti. Açıkçası benim atım olsa Bursa'da bu yarışa katılmazdım. Başka bir İstanbul'daki önemli yarışı tercih ederdim. Tercih tabi ekürinin kalitesi olarak bu grubun çok çok üzerinde. Yalnız koşu 6. koşuya konulmuş. 2 altılı ganyana bağlayan bir yarışı Long Runner'ın programda 6. koşu olarak verilmesi beni biraz kuşkuya düşürdü. Tabii ki 6 numaralı Long Runner'ı tek geçeceğiz. Ama içimde bir şüphe var. Umarım gelememezlik yapmaz. Sebebi de mesela 7. koşu da olabilirdi. Mesela 7. koşudaki A3 yarışı 6. koşuya alırsınız. 6. koşudaki yarışı da 7. koşuya kaydırırsınız. Neden? Çünkü Long Runner'ın kalitesi belli. Şu an Long Runner gelince hem birinci altılı hem ikinci altılı prim yapmaz bu durumda. O yüzden bakalım biz tek geçeceğiz. Kalitesine inanıyoruz tabii ki. 6. koşu her iki altılı ganyan içinde 6 numaralı Long Runner bankodur. Umarım gelir. İki altılıyı birden yatırmazlar. Gelelim biz 7. koşuya. 2 yaşlı İngilizler 1400 kum. Burada 5 numaralı Lord of Yılmazer çok formda. Mustafa Çiçek'le 2'de 2 yaptılar. Yazılır. Daha sonra 7 numaralı Warden Cliff. Açıkçası son yarışlarını beğenmiyorum ama Halis Karataş'ın binmesi nedeniyle grubun da uygunlaşması nedeniyle yazılabilir. Daha sonra 3 numaralı Flashbang, 2 numaralı Agustin ve 1 numaralı Ascot. Zor bir yarış. 5, 7, 3, 2, 1 şeklinde benim bir sıralamam var burada.
8. koşu geldik. Meydan 3 2 yaşlı İngilizler 1400 çime çıkıyorlar. Burada da 4 numaralı Grand Mission isimli safkan gördüğü yarıştan sonra Kurtel ekürüsüne bir birincilik getirmesi lazım. Alternatif tek olarak düşünülebilir. Rakipleri kim derseniz 8 numaralı Red Knight son 2 ikinciliğiyle ve bir yarış gören Dikencik ekürüsünden 6 numaralı Hinbo Onur Yıldız'la rakip olabilirler. 4, 8, 6 diyorum ben bu yarışa geniş oynayanlar için. İki tekli oynamak isteyenler Long Runner'ın yanına bu safkanı da tek geçebilirler. Long Runner'dan sonra daha doğrusu, yanına değil de. Geldik son koşu. Handikap 16 günün en zor yarışlarından biri bence. 4 yukarı Arap atları handikap 16 yarışta start alacaklar. Sürprize çok müsait. 5 numaralı yarış sayıyla başlamak istiyorum. Daha iyi grupların atı olduğuna inandığım bir safkan favorimdir. Rakibi 7 numaralı Galicia. Ayabakan yavruları bu tarz çim yarışlarını çok sever. Onur Yıldız gibi de etkili bir jokey binmiş. 8 numaralı It's My Rain daha sonra Nurettin Şen'le. 10 numaralı ekürlerden Kondubi'yi, 11 numaralı Baba Öz Eser isimli safkan ve 12 numaralı Kazanlı uygun kilosuyla diğer bir sürpriz atımızdır. Sıralamamız burada biraz fazla at yazdık. 5, 7, 8, 10, 11, 12 şeklinde bizim buradaki düşüncemiz. Sizler de kendinize göre değiştirebilirsiniz. Mutlaka takip atınız varsa ekleyebilirsiniz buraya. Bu şekilde Bursa'da 9 koşuyu yorumladık. Teklerimizi hatırlatalım. 8. koşu 4 numaralı Grand Mission isimli safkan alternatif tek. 6. koşu Long Runner her iki altılı içinde sürdürek bankomuz. Ve birinci altılı içinde alternatif tek arayanlar birinci koşuda 3 numaralı Güneş Işığı'nı değerlendirebilir. Ben programda bu 3 atın öncülüğünde bir şablon hazırladım. Sizler de kendi görüşlerinize göre değiştirebilirsiniz tabii ki. Sonuçta bizim söyleyeceğimiz atların kesin gelir gibi bir şeyi yok. Biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herkes kendi görüşlerine göre, kendi bütçesine göre altılıyı yakalaması dileğiyle yarın gündüz Bursa'daki tahminleri bitirdik. Bu videodan hemen arkasından akşam İstanbul tahminlerini de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun altına beğeni, yorumlarla desteklerinizi beklerim. Yarın için herkese bol şanslar dilerim.